Putin yeşil ışığı yaktı, Rusya hareketlendi. Ripple'dan ilginç hamle, hisselerini geri almaya başladı. McDonald's olmayan coin'i çıkarttırdı. İlginç gelişmeler oldu. Solana OpenSea üzerine geldi ve OpenSea gittikçe büyümeye başladı. Haftanın ve günün gelişmeleri için hazırsak başlayalım. Putin'den kripto paralara ve madencilere destek geldi. Rusya Merkez Bankası'nın geçtiğimiz günlerde yasaklama hamlesinin üzerine Putin bu teknolojiyi değerlendirmeliyiz diye pozitif adımlar atınca Merkez Bankası'ndan geri adım geldi ve bununla ilgili yasa tasarısı hazırlığına başladılar. Tesla kısmına geçtiğimizde Tesla son çeyrekteki bütün kar oranlarını açıkladı. Buna göre Elon Musk Tesla üzerinden ne Bitcoin alışı ne de var olan Bitcoin'lerin satışını gerçekleştirilmediği görüldü. Ripple'dan S E C davası öncesinde ilginç bir hamle geldi. Daha öncesinde satmış oldukları hisseleri Twitter üzerinden duyurduklarına göre on beş milyar dolarlık yaklaşık bir değerleme oranıyla geri almış oldular iki bin on dokuzda satılan hisseleri. Şimdi diğer bir konuya geçince de geçtiğimiz günlerde Elon Musk'ın Doge tweetinden sonra McDonald's'da ona bir cevap yazdığında Grima Coin diye bir olmayan kripto parayı söylediğinde aynı gün içerisinde fırsatçılar bunu Binance Smart Chain ağında yaratıp yüzde iki yüz seksen beş bin gibi bir oranla arttırarak satılmasını sağladılar. Bu şekilde scam bir projeyi piyasada birçok insana satmış oldular. Son olarak da dün bahsettiğimiz Solana ağının OpenSea üzerine entegrasyonu üzerine N F T'lerde gene geçtiğimiz haftaya göre büyük artışlar yaşandı. dört nokta yedi milyar dolarlık bir işlem hacmiyle geçtiğimiz haftalara göre yüzde seksen bir hacmini ara-, arttırdı. OpenSea platformuna Solana ağının gelmesi ve entegrasyon süreciyle OpenSea'nin daha da büyümesini geçtiğimiz dönemde söylemiştik. Yaklaşık on üç milyar dolarlık bir hacme sahip olmuştu. Şimdi gittikçe bu Solana ağının gelmesiyle birlikte daha da büyüyecek. Yani N F T dünyası, N F T ve Metaverse ile ilgili kısmı oldukça hype'lı ve yüksek ilgiyle devam ediyor. Bunu o kısmını mutlaka değerlendirerek kripto piyasasına bakmanızı tavsiye ederiz. Şu an OpenSea'de halihazırda Polygon ve Ethereum ağı varken şimdi yanında çok da büyük olan ve gelecekte Ethereum killer'larından biri olarak bahsedilen Solana ağının OpenSea'ye gelmesi de bu alanda etkiyi hissettirecektir. Bugünkü listelenme haberimizde Baby Dogecoin Bitget Global'de yirmi sekiz Ocak tarihiyle listelenmesi yapılacak. Aynı zamanda da airdrop etkinliği var. Bu etkinliğe de katılabilirsiniz. Şimdi teknik analize geçmeden önce hafta içi her gün Bitcoin ve altcoin analizleriyle ve günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek teknik analiz kısmına hızlıca başlayalım. Şimdi alışılagelmiş olduğu gibi öncelikle korku endeksinden başlayalım. Korku endeksi geçtiğimiz haftanın seyrinde devam ediyor. Yani yirmi puanlar civarında devam ediyor. Bunun nedeni de çünkü piyasanın hala bir toparlanma ya da ilerleme kısmında çok fazla bir hareketin olmaması. Şu an baktığım zaman genel piyasaya, piyasanın hala geçtiğimiz haftaya göre düşük olduğunu ama toparlanmaya çalıştığını görüyoruz. Bu da aslında piyasanın biraz daha hareketlenmeye çalıştığını, F E D kararları sonrası özellikle bu Biden'ın açıklamaları falan, şimdi teknik analiz kısmında o kısımlara detaylı bir şekilde gireriz. Genel durum bu görünümde. Şimdi buradan hızlı bir şekilde Bitcoin analizine geçelim. Şimdi Bitcoin'e geçtiğimiz zaman Bitcoin belli bir aralığa gene sıkışmış durumda. Şimdi burada aşağıda otuz dört otuz üç binde olan bir bandımız var. Ve burada yukarıda da otuz yedi otuz sekiz binde olan bir bandımız var. Yani dört bin dolarlık bir band arasında işlemlerine devam ediyor. Şimdi burada bizim için önemli olan, yani piyasanın hareketlenebilmesi için önemli olan kırk bin barajını geçmesi. Şimdi bu barajı geçmeden rahatladığımızı söyleyemeyiz. Onun dışında da şu an elli günlük ortalamanın üzerine de kendisini atmaya çalışıyor. Kısa dönemler için burada kaldıraçlı işlemler ya da marjin işlemlerde bu bant aralığı çok rahatlıkla kullanılabilir. Zaten geçtiğimiz günlerde F E D toplantısı açıklandığı anda da long ve short işlemleri de çok hızlı bir şekilde hareketli oldu. Burada da şansınızı deneyebilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ama bu tarz işlemleri denemek için çok daha sıkı takip etmeniz gerekiyor. dört saatlik grafik içerisinde bile biz bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dün F E D toplantısı açıklandığı anda bir anda zaten pozitif yönde artış oldu. otuz sekiz bin otuz dokuz bin bandına geldiğinde ki biz zaten oradan kırk bini geçebileceğini düşünüyorduk. Fakat satışlarla ve short işlemlerle birlikte aşağı doğru kendini sarktı. Tekrar otuz altı otuz beş bin bandına kadar sağlam desteğinden güç aldı. Şimdi tekrardan otuz sekiz otuz dokuz binlerin üzerine çıkmaya çalışıyor. Şu an günlük kapanışa baktığımız zaman da günlük kapanışı da otuz yedi bin civarında kapattığını, gece üçte şu an onun üzerine devam ettiğini, yavaş yavaş güç toplamaya çalıştığını görüyoruz. Bunun dışında özellikle Bitcoin'in dışında da birçok global piyasada farklı şeyler oldu. Dün mesela Amerikan Başkanı Biden Rusya'nın Ukrayna ile birlikte savaşa gireceğini, hatta Rusya'nın işgal edeceği gibi ipe sapa gelmez açıklamalar da yapmaya başladı. E bu tarz haberler de hem borsaları hem piyasaları olduğu şekilde biraz da tedirgin eder. Bunları da unutmayın. Çünkü genel piyasaların dünya siyaseti ve dünya saçmalıklarından da geri kalmayacağını bilin her zaman. Şimdi diğer Ethereum kısmına geldiğimizde, Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da da belli bir aralıkta biz gene sıkıştığımızı görüyoruz. Bu bütün kripto para piyasalarında benzer bir durum oldu. Belli bir sağlam desteğiyle üstteki trend dirençleri arasında sıkıştığını görüyoruz. Yani mesela Bit-, Bitcoin'de aynı şeyi gördük. Burada Ethereum'da işte iki bin altı yüz ile iki bin dört yüz ya da iki bin üç yüz arasındaki bantta sıkıştınız. Aslında bu tarz bantlarda sıkışma scalp işlemler yapanlar için, kaldıraçlı işlemler yapanlar için oldukça güzel yerlerdir. Buradan destekten long açıp dirence kadar long'u taşıyıp ya da dirençten short açıp desteğe kadar short'u taşımak önemli avantajlar sağlayacaktır. Ama bunun dışında da normal spot işlemlerde de destek ve direnç arasında al sat yaparak da gün içerisindeki karlarınızı çok rahatlıkla yapabilirsiniz.
Bu şekilde işlemleri yaparak da ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi Ethereum'da da dediğim gibi bizim için önemli olan, yani trendi tekrar yükselen trend içerisinde girebilmesi için iki bin dokuz yüz doları geçmesi lazım. Ve şuradaki en büyük tepeden gelen, yani dört bin beş yüz beş bin dolardan gelen düşen trendini denemesi lazım. Şu an oldukça uzak oradan. Bunu deneyebilmesi için önce iki bin altı yüz civarında olan trendten gelen direncini kırması lazım. Daha sonra ana dirençlerinden, ki kuvvetli bir dirençti, bunu kırması lazım iki bin dokuz yüz doları ve sonrasında dediğim gibi rahatlayabilmesi için artık üç bin beş yüz dolar değil üç bin iki yüz üç bin üç yüz dolar bandını aşması lazım ki artık biz Ethereum'da rahatladık ve yukarı yönlü olduğumuzu düşünmeye başlayalım. Şimdi son olarak teknik analiz kısmında Shiba'yı aldık. Shiba'nın yükselen bir kanalı var. Sağlam destek hattı içerisinde ilerliyor şu an yirmi bir yirmi iki bandında. Neden aldık? Şöyle bir haber yayınladılar. Hızlıca haberi de göstereyim. Dün gece Shiba tarafından önemli bir açıklama yapılacağına dair haber yayınlandı. Şimdi gün içerisinde bu haber geldiğinde mutlaka pozitif etki yaratacaktır ve şurada gördüğünüz sağlam desteğin üst bandına kadar kendini atabilecektir. Dolayısıyla bunu değerlendirmek isteyenler de Shiba'da bu haber üzerinden bu işlemleri yapabilirler kısa vadeli scalp işlemlerinde. Ha, uzun vadeli olarak da şu an sağlam destek kanalı içerisinde hareket ediyor ve yükselen küçük bir yükselen trendi var. Bu trendini de devam ettiğinde yirmi beş yirmi altı bandını geçerek aslında ana trendinin de içerisine girebilir. Dolayısıyla bu trendleri takip ederek de Shiba'da işlemlerinizi yapabilirsiniz. Shiba'da da böyle bir haber yayınladıkları için, yani Shiba topluluğu oldukça sağlam ve aktif çalışan bir topluluk. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Günün son olarak da AVAX'a geldiğimizde AVAX'taki yapıda da dediğimiz gibi bakın altmış altı dolardaki sert band devam ediyor. Yani bu altmış altı dolar onun için artık kabus olmaya başladı. Sürekli altında kalıyor, üstünde kalıyor. Aslında bu scalp işlemler için oldukça avantajlı. Ama onun dışında da rahatladık diyebilmemiz için altmış altı dolar bandını geçip yetmiş beş seksen dört dolar arasındaki banta gelmesi lazım AVAX'ta işlemlerinizin artık rahatlayabilmesi için. Dolayısıyla bu işlemleri rahatlayabilmesini de yetmiş beş dolar ve üzerine atmamız gerekiyor. O zaman artık AVAX'ta daha pozitif senaryolar konuşabiliriz. Eğer buradaki altmış altı doları atıp üzerinde mum kapatmaya devam etmezse tekrardan muhtemelen elli beş ve elli iki bant arasında inecektir. Burada da şurada gördüğünüz gibi altmış altı dolarla elli altı elli beş dolar arasındaki bantta sıkıştığını görüyoruz. Burada bir yatay hareketi var. Destek ve direnç arasında hareketine devam ediyor. Niye hepsinde bu hareketler başladı? Bitcoin'le birlikte devam ediyor aslında bütün hepsindeki hareketler. Bitcoin belli bir araya akümüle oldu. Yukarı ya da aşağı yönlü kararını bir türlü veremiyor. Bu kararı veremediği için de ve hacim de piyasaya çok fazla şu an girmediğinden dolayı diğer bütün kripto paralar, major altcoin'lerde de aynı destek ve direnç arasında sıkışmaya başladılar. Yani çok yatay bir piyasada devam ediyoruz.
Bu piyasanın yatay olması da tabii birçok insan için battık mı, ayı mı geldi vesaire gibi yorumlara devam ediyor. Yani ayı geldiği gibi bir tartışmanın içerisinde artık girmenin çok bir esprisi yok. Şu an biz aslında yükseliş trendinin ne zaman başlayacağını kovalamaya çalışıyoruz. Çünkü şu an artık belki bir mini ayı, hani sezonu demeyelim ama dönemini yaşıyoruz. Zaten o Kasım Aralık'tan beri gelen düşen trend aslında onu da gösteriyor. Şimdi F E D kararlarıyla belki bir toparlanır gibi baktılar. Zaten F E D kararlarında değişen bir şey olmadı. Yani zaten değişen bir şey beklemiyorduk. O yüzden de piyasa şu an yönünü arıyor. Birçok farklı haberle birlikte besleniyor. Ama kripto paraların yapısı ve doğası gereği kaostan beslenirler. Yani şu an ilk başta belki savaş haberleri şu bu vesaire düşmesine neden olacaktır ama ilk boğayı başlatan da unutmayın ki pandeminin patlaması ve Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan etmesindeydi. Orada sert bir düşüş yaşayıp sonraki süreçte neredeyse bir buçuk yıl efsane bir boğa sezonu yaşadığını da söyleyebiliriz. O yüzden bu tarz kaoslardan da beslenecektir. Çünkü güvenli bir liman olarak düşünülmeye başladı. E bu da insanların paralarını oraya aktarması, savaş gibi, tekrar büyük salgınlar gibi durumlarda kriptoya geçişi de hızlandırabilir. Bu da onda bir boğa etkisi efekti yaratabilecektir. Şimdi genel olarak da böyle bir yorumlama yaptığımız zaman biz en sonunda da dünya piyasalarına bakalım. Şimdi dünya piyasalarını açtığımız zaman S and P beş yüz olsun, Nasdaq olsun, bunların hepsinde dünkü Biden'ın açıklamalarından sonra düşüşler gözlendi. Çünkü riskli piyasalardan insanlar hemen çıkmaya çalışıyorlar. Çin'de de daha pozitif bir durum söz konusu genel olarak. Ve bunun dışında da biz emtialara baktığımız zaman altında ciddi bir düşüş yaşanmıştı. bin sekiz yüz yirmi dolarlardan aşağı inmişti. Şu an biraz daha toparlanmış. bin yedi yüz doksan yedi dolar onsun fiyatı. Gümüşte de gene biraz toparlanma var. Dövizlere baktığımız zaman Türk lirası dolar karşısında on üç altmış iki, Euro on beş on dokuzdan işlem görüyor. Altının gram fiyatı da yedi yüz seksen sekiz lira. Şimdi altında biraz daha düşüşler başladı. Bu F E D kararlarıyla da biraz olan, orantılı kısımda gidiyor. Bunun dışında genel biz Cuma günü piyasayı bu şekilde değerlendirdik. Haftalık kapanışımızı yapalım. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hepinize bol kazançlı günler dileriz.